Ben Adem Engin. Şu an Teşvikiye Çınarcık köyünün mevkisi içerisinde kurulu olan fidanlığımızdayız. Burada üretimlerimizi yapıp paragende çiçek sevenlere satış yapmaktayız. Aynı zamanda bahar geldiğinde yazlık hobi bahçelerine domates, biber, patlıcan, salatalık gibi sebzeli ürünler de fidelerini bulunduruyoruz. Dışında bahçe peyzaj dikimlerimiz, bahçe temizliği, çim kesme, gübreleme bakımlarımız oluyor. Böyle sezonumuz böyle geçiyor. Burası bir aile işletmesi olup burada kardeşim, torunum, bana yakın arkadaşlarımızın yardımlarıyla iş görüyoruz. Yaklaşık e, fidanlığımız üç dönüme yakın çalışma alanımız. Tabii bunun dışında üretim yaptığımız yerlerimiz de var. Fakat yoğunluğumuz merkez burası. Yüzün üzerinde çeşitlerimizle paragende müşteriye hitap ediyoruz. Tabii bunun sonrasında fason üretimler oluyor. Başka toptancı üreticilerin talep ettiği bitki üretimleri de yapılıyor. Hepsini bir bir saymaya gerek yok. Olan çeşitler belli zaten. Yazın balkon çiçekleri, bahçe, hobi bahçeleri, işte bahçe peyzaj tanzimde kullanılan bitkiler. Bitkileri yetiştirmek için kullanmış olduğumuz toprak çok özel olup iyi bir e, hazırlığını yapıyoruz önceden. Bitkilerimiz bu özel karışımla büyüyor. Tabii ki daha sonra sulamaların yoluyla toprak yıkanıp besin değerlerini kaybettikten sonra bitki isteklerini resmen aç olduğunu bize göstererek biz sulama sularında bunun ihtiyacı olan bir takım mineralleri zengin olan azotu, fosforu, işte demiri, çinkosu bu gibi elementli gübrelerle sulama suyundan beslenmemiz oluyor. Bitkilerimizi e, mevsimine göre tohumdan ve çelikleme dediğimiz dallardan üreterek yapıyoruz. Bu e, her mevsim olan şey değil. Zaman zaman işte ilkbahar, sonbahar dönemlerinde olan şeyler.
Yaklaşık e, kış aylarında bir çelik köklenmesi üç dört ayı buluyor. E, bu dönemde yaptığımızda Kasım'a kadar yapacağımız çelikler bir ay içerisinde köklenmesini sağlıyor. Ondan sonra değişik küçük kaplarda bunları kalıba alıp büyütüyoruz. E, şu sıra halkımızda, insanlarımızda sukulent diye bilinen kaktüs çeşitleri çok e, merak sarılmış durumda. Onların üretimleri çok zor bir üretimi olan, beslemesi kolay olan bitkiler. E, çeşidi de çok fazla. E, tabii ki ufak kaplarda olduğu için su bitkisi, e, su kaybı çok oluyor ama çok da fazla suya ihtiyacı olan bitkiler değil. Kendi bünyelerinde suyu barındırdığından zaman zaman onların da besin değerleri yüksek, gübrelemeye ihtiyaçları var. E bunlar yapıldıktan sonra bakımı kolay. Hobi bahçelerinde sebze yetiştirilmesi çok zor bir şey değil. Biber, domates, patlıcan, salatalık, kabak gibi şeylerin fide üretiminden sonra satın alınan müşteriler e, bizlerden aldıkları fideyi bahçelerine hazırlamış oldukları toprağa dikimini yaparlar. Domatesin koltuk altı dediğimiz yaprakların arasına çıkan sürgünler olur. Onları budama, budama yoluyla çiçekteki e, iyi bir meyve yapmasını sağlamış oluruz. Fakat e, salatalık, patlıcan, biber gibi bitkilerde ise ilk çiçeklerini oluşturmuyoruz. Baştan kopartıyoruz ki dallanmayı artırsın, bize daha sonra bol bol ürünler versin diye. Bunları yaptık, yaparsak başarılı oluyoruz üretimimizde. Tabii burada su çok önemli. Bitki suya ihtiyacı olmadan, toprağa suya ihtiyacı olmadan sulamak bitkinin kök çürümesine, mantar hastalığı yapmasına sebep olur.